Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. İnanılmaz kritik bir e, pazartesi günündeyiz. Bir kere Şubat ayının bitmesinin haricinde gerçekten çok kritik ve önümüzü görmeye çalışacağımız bir yayınla karşınızdayım. Bugün de Türkiye'nin büyüme rakamları geldi. Peş peşe haberler var. Bunların hepsini de sizlerle konuşacağız. Net bir yayın olacak çünkü pazartesi günleri zaten işlem açılan bir gün değildir. Çok dikkatli olunması gereken bir gündür. Pazar gününden genelde manipülasyon, yani cuma cumartesini ve pazarın manipülatif hareketlerinden sonra piyasanın karar vereceği bir gündür ve bugün de çok değişik şeylere uyandık. Biliyorsunuz Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş devam ediyor. Fiziki hale geldi. Biden'dan gelen eğer ki bu yaptırımları işte yapacağız, eğer bunun bir alternatifi de üçüncü Dünya Savaşı demesi sonrası Putin gibi son derece kindar bir liderin zaten arkadaşlar herhalde aşağıdan almasını beklemiyorduk. Ama Rusya ekonomik anlamda ciddi anlamda hisset, hissetmeye başladı bence Amerika'nın baskısını. Swift sisteminin dışarısında kalmasını kimseler umursa, hani işte Swift'ten Rusya çıkarsa diğerleri de çıkar deniliyor ama bu iş o kadar kolay değil. Siz doların ve e, otomatikman euronun e, alanından çıktığınızda eninde sonunda daha çok siz zorlanırsınız. Çünkü Avrupa ne kadar sizin bir şekilde işte şeyinize bağlı bile olsa, gazınıza bağlı bile olsa ki geçtiğimiz yayında onun altını çizdim. Finlandiya yüzde doksan dört, Almanya yüzde kırk sekiz, İtalya yüzde kırk altı gibi bağımlılıkları var. Ve bunlar da hiç az oranlar değil ama yine de dünyada fiziksel bir savaşın çok daha önemli şeyleri var. Enerjide biraz kısıntıya gidilir. Almanya'nın e, ana Kuzey Akım iki projesini rafa kaldırması bile Avrupa'nın aslında bu fiziksel savaşa o kadar sıcak bakmadığını gösteriyor. Nitekim ekonomik olarak çatırdamalar gelmeye başladı. Rus rublesi dolar karşısında çok sert bir şekilde değer kaybettiği için Rusya Merkez Bankası'ndan faiz arttırımı geldi ve bir anda yüzde otuz iki oranında dolara karşı değer kazandı. Belarus, Belarus önemli çünkü Belarus'la oradaki arayı düzeltmeler önemli. Kremlin e, demişti ki ben Ukrayna'yı kabul edebilirim, hani görüşmeler gelsinler, ama neydi? Belarus'taki saldırıları durdursun istiyor Ukrayna eğer bir görüşme istiyorsa, ama Kremlin de devam ettiriyor bunu. Ve e, o yüzden önemli. Ama şimdi Belarus'ta iki yüz yetmiş beş baz puanlık bir artışla faizini yüzde on ikiye çıkarttı. Neden yüzde on ikiye çıkarttı? Çünkü savaş bölgesinin etkilediği yerlerde ciddi anlamda para kaybı oluyor. Ne olursa olsun Amerika Merkez Bank, Amerikan Merkez Bankası Bunların en babasını oluşturuyor. Amerikan Merkez Bankası'nın düşüşüyle beraber, Amerikan Merkez Bankası'nın dolarının güçlenmesiyle beraber bugün baktığınız zaman kritik bir sürece doğru giriyoruz. Dolarda içeride on üç seksenin altına geriledi. Bana göre sert bir artıştan önceki bunlar son düşüşler. on üç altmışın altına iner ve orada bir iki günlük kapanış yaparsa düşüş evresi başladı diyebiliriz. Yoksa yükselişe gayet meyilli. on dört yetmiş altı, oradan da on beş altmış sekize kadar çıkma eğilimi var. Altına baktığınızda altın ciddi anlamda Smart Money'nin ilk uğradığı noktaydı. O yüzden bin dokuz yüzü bin dokuz yüz altmışa kadar çıkmıştı. Şu anda bin dokuz yüz seviyesinde. bin sekiz yüz seksenden dediğimiz gibi bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan alım yapanlar için bin dokuz yüz on altı, ardından bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz altmış satış evresi olacaktır. bin dokuz yüz seksen dolarla iki bin dolar arasında satıcılı bir bölge olmasına rağmen oraya aşma ihtimali savaşın gerginliğine göre devam edecek. Rusya'nın, Putin'in nükleer e, emirleri verdim, orası e, masada artık demesiyle ciddi anlamda karışık bir süreçte bize başlıyor. Bizde neler oldu? on bir, yüzde on bir oranında bir büyüme var iki bin yirmi birde. Burada kamu harcamaları ve her şey etkili. Kişi başına milli gelirinde iki bin yirmi bir yılında dokuz bin beş yüz otuz dokuz dolar olduğunu söyledi TÜİK. İnandırıcı mı? Hayır değil. Şu anda on yedi liralık bir benzinle, motorinle karşı karşıyasınız ve bu gerilimlerden dolayı, yani bu hafta önemli olduğu için tam Mart geçişi, tam işte artık Merkez Bankası'nın faiz artırımına doğru gidiyor. Altınla petrol birbirlerini destekleyerek ortaya çıkıyorlar. Doların düşmesinin nedeni o. Altın yanına petrolü aldığında dolarda düşüş olur. Ki bakın şu anda e, yapay bir düşüşün olduğunu şu doğruluyor. Dolar endeksi doksan yedi bin yüz otuz dokuzda. doksan yedi bin yüz otuz dokuzda. Neden düşüyor? Mümkünatı yok. Türkiye çok mu güvenli? Hayır değil. Burada yapay bir düşüş var. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. on üç altmışın altına kadar indirilip düşüş başladı eğilimiyle beraber, hatta şöyle şeyler söyleniyor. iki bin yirmi üç seçimlerine kadar sekize kadar düşecek gibi laflar söylenilmeye başlandı. İnsanların dolardan çıkıp Türk lirasına geçmesi için yapılan bir e, propaganda olduğunu düşünüyorum. Çünkü dolar gerçekten on ikinin altına çok zor iner. on ikinin altına indiğinde de yapay şekilde iner. Birileri parasına para katıyor demek çok da yanlış olmaz. O yüzden grafiklere baktığınız zaman on üç altmış e, seviyeleri önemli ama bana göre bu on dört yetmiş altıya gitmek için ufacık bir düşüş. Genel olarak şöyle oluyor: bir yeşil kutu belirliyor kendine. Orası destek olarak çalışıyor ve oranın içine iniyor. Orada birkaç saatlik kapanış yaptıktan sonra tekrar yukarıya doğru sıçrıyor. Bunları gerçekleştireceğiz. Binance'in verdiği haber önemli. Rus kullanıcıların hesaplarını tek taraflı dondurmayacağını söyledi.
Rusya'da inanılmaz bir Tether ve kripto para anlamında hareketlilikler var. Avrupa Birliği sürekli şeyi söylüyor. Çok manipülatif hareketler bunlar. O yüzden buralar çok kısa alıp satmalar. yedi sekiz dakikalık veya taş atsın dört saatlikler için lütfen işlemde uymayın. Pazartesi günleri işlem açmak çok mantıksızdır. Çünkü cumartesi pazar çok manipülatif piyasalardan uyanıyoruz. Savaş olduğu için ayrıca dikkatli olmanız gerekiyor. Binance dedi ki durdurmayacağım. Rusya'da inanılmaz bir hareket var. Avrupa Birliği Rusya'nın kripto para üzerinden bir şey yapmasını önleyebilmek için regülasyonları getirmeye çalışıyor. Getirse de önemli değil. Çünkü Rusya zaten bunlara izin vereceğini söyledi. Diğer taraftan Ukrayna'da inanılmaz bir bağış var. Evet, bağışlar yüklüymüş gibi gözüküyor ama şurada şu anda eğer videoları izliyorsanız gerçekten kritik bir dönem. Yani para alıp da füze ürettirebilecek bir durum değil. Yani onun o vakti bile karşılayabilecek bir süreç kalmadı. Otomatikman silah, mühimmat yollanması gerekiyor. Ve baktığınızda biliyorsunuz her ülkenin bir savaş planı vardır, bir kırmızı odası vardır ve orada bu gibi savaş durumlarında bir beyaz eşya fabrikasının, bir tekstil fabrikasının falan nasıl savaş mühimmatı üretmeye geçebileceği zaten bellidir. O yüzden kırmızı odadaki veriler çok önemlidir. Ve e, devletler eğer ki bu savaş olayı olduğu zaman, işte sizin arabanıza bilmem nenize el konduğu zaman vermediğinizde çok büyük yaptırımlar uygulanır. Yani çok rahatlıkla bir beyaz eşya fabrikasını bir silaha çevirebilirsiniz veya bir demir döküm, bir küvet döken bir firma çok rahatlıkla bir top dökmeye dönebilir. Bunların hepsi ülkelerin e, savaş şeylerinde, kırmızı oda planlarında zaten mevcuttur ve Ukrayna'da zaten buna dönüyor. Şu anda çıktığınız zaman eski Ukrayna başkanı da ne dedi? Bizim işte yeleğe ihtiyacımız var, mühimmata ihtiyacımız var. Orası biraz oraya döndü. Fiziksel savaşta devam ediyor. E, Türkiye çok ciddi anlamda bir ayraçta bir çok ciddi problem. Ukrayna ile Rusya arasındaki krizin iki tane en önemli etkisi olacak. Birincisi buğday, yani gıda anlamında, ikincisi de yarı iletken çip anlamında. Midas da bundan bahsetmiş. Yarı iletken çip dünyanın en önemli şeyleri haline gelecek. Tayvan yüzde altmışını üretiyor ama Avrupa'da yakın lojistikte inanılmaz önemli bir hale gelecek. Çünkü elektrikli araçlarda bir patlama yaşanacak. Kriptoda, madencilikte falan derken çok önemli bir süreç ve Rusya-Ukrayna krizi de böyle etkilenecek. E, dolar karşısında şimdi Binance'i biliyorsunuz İngiltere'de, Avrupa'da e, ve Amerika'da çok ciddi anlamda bitirme çabasına girdi. O nedenle Binance'i Rusya'ya hani Aa, ben destekliyorum, istediklerini yapsınlar demesi çok da şaşılacak bir durum değil. Asya borsaları biraz bu şeyin içinden dışarıda duracaktır ama Binance'in ben çok ciddi anlamda Rus kullanıcıları destekleyeceğini ve hareketliliği etkileyeceğini düşünüyorum. Şu anda spot anlamda çok ciddi anlamda güzel bir süreçteyiz. Spot'taki hareketlilikler etkili olacaktır. Spot'ta ben Türk borsaları arasında Bitcoin öneriyorum biliyorsunuz. <laughs> Hatta şöyle söyleyeyim. Ee, Şu anda üzerimde Bitlo yazıyor. Dünyanın en rahat sweatshirt'ü olabilir arkadaşlar. O yüzden de onu giyiyorum ve ben zaten Bitlo'yu seviyorum yani. Ee, global borsalarla da çalışıyoruz. Global borsalar size bir alternatif getirmeye çalışıyoruz ama e, gerçekten önemli. Bu arada global borsalarla ilgili Bitget'in videosunu paylaştım. Ben e, kendi token'ı olan borsaları destekliyorum. Çünkü baktığın zaman geçmişte D Y D X, one inch, Uni, Sushi bunların hepsi etkili. Bu arada bu krizler anlamında DeFi'lerde bir ayrışma olabilir. O yüzden e, dün Telegram'da ciddi anlamda güzel bir video paylaştık. Muhammed'le o ekranını paylaşıyor. Altına baktık, S and P'ye baktık, dolara baktık, her şeye baktık. E, DeFi'ler anlamında size biraz sonra hikayemde de bir screenshot paylaşacağım. Lütfen DeFi anlamında Uni, Sushi böyle birkaç tane isim var. Onlara lütfen bakın, gözlemleyebilirsiniz. DeFi'ler tamamen ayrışmaya geçerken diyerek böyle bitiriyorum. Gün içerisinde zaten yayınlar açacağız. Bugün çok kritik. Bugünkü gece kapanışı önemli. Şubat'ı nasıl kapatıyor? Mart'a nasıl giriyor? Hem hafta kapanışını gördük dün. Çok kaliteli şey olmadı ama otuz yedi bin üç yüz doksan birin altında kapanırsa artık aşağıya doğru eğilim olabilir. En yüksekte de kırk altı bin dolarlar var ama kırk altı bin doları destekleyebilmesi için haber grafik o kadar kuvvetli değil, hala düşüşte ve e, total market cap'ten de ufacık da olsa bir çıkışlar var ama tabii balinaların hareketliliklerini de Whale Stats'tan mutlaka bakmamız gerekiyor. otuz yedi bin üç yüz doksan bir dolar gerçekten önemli. Orada özel bir kutucuğu var. Bakalım nereye doğru gidecek ama e, otuz dokuza vurdukları için ve kırka da vurdukları için ve şöyle olmamalı. Hani doji mumları denilen mum olmamalı. Yani orada açılmalı ve onun üzerinde kapanmalı. Değmesi bizim işimizi görmez. kırk bin dolara değmiş gibi gözükse de o kaldı anlamına gelmez. Kapanış önemli ve açılışlar önemli. Yani mumun tamamen orada kapanması önemli. O yüzden bu teknik bilgiye de birazcık dikkat ederek bakmak lazım. Savaş bölgesinin bize doğru kayması durumunda bize de faiz artışı gelmek zorunda. Biz iki Merkez Bankası toplantısında da sabit tutarak işleri bir şekilde dengelemeye çalışıyoruz ama bana göre dolar endeksi artarken, dışarıda bu kadar gerilim artarken Amerika bir fiziksel savaşa girmez sonuçta, askerini yollar, oradan buradan destek olur ama bizde doların düşmesinin ben pek, yani ben çok manipülatif olduğunu düşünüyorum. Bu arada bir, bir şekilde işlem açacaksanız lütfen range aralıklara bakın. İşte otuz yedi ile otuz iki arası bir aralık olabilir. Manipülatif hareketler, yani mum oraya değdi diye lütfen hemen heyecanlanmayın. Bunu çok böyle hani ballandırıp sizin önünüze servis etmeye çalışan insanlar olacaktır. Biz biraz daha temkinli tarafta kalalım diyerek bu yayını bitiriyorum. Görüşmek üzere.